Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Kader küresi gelmiş arkadaşlar. Yani indirimi çok güzel attığı söylenemez. Bir altmış elmas falan indirim yenilemek için kullandım. Hala altmışlarda geziniyor. Şu an altmış beşte bırakmış olmam lazım en son. Ondan alacağımız birkaç bir şey var. Ondan önce yükleme etkinliğinden altın yakalı kral çantasını bir alalım arkadaşlar. Çanta fena görünmüyor, güzel gibi. Şimdilik bu dura koysun ama. Biz hemen kader küresine gelip işimizi halledelim. Şimdi öncelikle buradan alacağım şey tabii ki de ilk olarak elite pass arkadaşlar. Başka alacağım bir şey yok. Eğer Evo U M P'nin silah kutusu varsa onu da alırım. Şimdi şunu bir alalım iki yüz dokuz elmasa. Umarım diğer sayfada çıkar da bu arada çok yenilemek zorunda kalmayız. Var mı yok mu onu bile bilmiyorum aslında. Ee, şu anda görünürde yok arkadaşlar. altmış indirim attı. Kötü atıyor ya. Neyse ben yenilemeyeyim, tamam mı? Onu da <laughs> şu anlık boş verdim. Evet, kader küresinden sadece Elite Pass aldık. Hemen Elite Pass görevlerinden rozetleri alayım ben. Sonra Elite Pass açarız arkadaşlar. Elite Pass fena değil bu arada. Sevdim ben. Oo, üç yüz seksen iki rozet oldu. Tadından yenmez. Öncelikle şu sondaki kutuları açmak istiyorum ben. Ya da kasa da açalım. Tüm hepsini talep et yapalım arkadaşlar. Çünkü uzun sürüyor bildiğiniz üzere. Farklı olarak bir tane Elite Pass şapkası var. Fena değil yani. Kullanılabilir <laughs> arada sırada. Emin değilim çok ama. Şimdi kız kostümü erkek kostümünden daha güzel, onu da söyleyeyim. Sadece şu solundaki kanatlar var ya, onlar benlik değil ya. Bir de orantısız ya bir tarafında sadece. O da kötü biraz. Açtık. Evet, bakalım şimdi sırada ne var? Kaykay var arkadaşlar. Kaykay çok güzel, çok gösterişli. Bomba bu. Bombanın nasıl patladığını hatırlamıyorum. Loot kutusu da güzel. Etrafında hologram zincirler var. Sonrasında evrim taşımız geldi. Sonra da erkek kostümü değil, çantaymış öncelikle. Çanta da güzel, fena değil. Bilmiyorum ne kadar kombinlerime uydurabilirim ama genel olarak oyunun kırmızı sarı kombinleri olduğu için onlarla uydurabilirim diye düşünüyorum. Erkek kostümünün botlarını sevdim. Yani fena bir parça değil. Şu kanat sinirimi bozuyor bir tek. Tek tarafta olması ve büyük olması. Başka da sıkıntısı yok Elite Pass'ın. Bu arada koleksiyondan hemen çantayı da göstereyim arkadaşlar size. Altın yakalı çantası nasıl görünüyor? Şu şekilde görünüyor sırtta da. Güzel görünüyor. Sadece şu alttaki kanatlar çok dışa doğru bükülüyor mu desem? Hı, evet evet öyle. O kötü. Ama birinci seviyesi güzel, ikinci seviyesi güzel. Üçüncü seviyesi de gayet güzel bir çanta. Elite Pass'ın çantası dana gibi duruyormuş bu arada. <laughs> Arkadaşlar oha demek istiyorum. Bombayı çok beğendim. Bomba aşırı iyiymiş. Elite Pass'ın bombası. Bayıldım. Şimdi öncelikle sandıklardan Elite Pass kutularını bir açalım arkadaşlar. Önce Evo silah kutusunu açalım. Rastgele çıkıyormuş. Keşke U M P'nin olsaydı ya.
Hmm. Aa, U M P'den çıktı birkaç tane. Güzel. Bayağı çıktı hatta. Fena değil. Şimdi şu kutuları açalım. Bilmiyorum. Saçları atarsa sevinirim bu arada. Aa, kızın saçını attı. Ney? Oha. Sen şakasın. <laughs> Sen şakasın. Erkeğin saçını bekliyordum. Sihirli küp attı. Allah'ım. <laughs> Bu ne şans böyle. Sadece iki yüz elmas harcayıp elit pas alıp kutusundan da sihirli küp çıkarmak, ne bileyim, şanslıyım arkadaşlar. İki tane sihirli küpüm oldu. <laughs> Çok beğendiğim kostümler gelirse erkekli kızlı yine onlara alırım diye düşünüyorum. Onları bir kenarda dura koysun arkadaşlar. Şu anda mutlu oldum. <laughs> Gerçekten mutlu oldum. Yine videomuzun ortasında sürpriz bir sihirli küp yumurtladı. <laughs> Göbek atmam lazım şu anda. Ee, bayağıdır kız karakterle oynamıyordum bu arada arkadaşlar. Kız karaktere geçip aldığımız elit pasla kombin yapıp takım çarpışması maçına girelim. Kombin yapacaktım da full kuşandım arkadaşlar. Biz direkt girelim maça. Ya arkadaşlar, <laughs> bugün oynayışım fena derece eksilerde, haberiniz olsun. Ne kafa atabiliyorum, full tarıyorum insanlara. Ne Skyler atabiliyorum. Bak isabet konusunda bayağı kötüyüm. Görüyorsunuz değil mi? Şu anda ben sana yardım edemem. Ama bu... Öldük. Bak al işte. Ben diyorum size bugün çok kötü. Bugün fenayız yani. Aa, geçen bizim takımdaki bu sefer karşıya denk gelmiş beyaz. Hayırlısı. O düşürdü sanırım. Bu beyaz mıydı? Yok, melek pantolon muydu o? Hadi hadi. Evet işte bu be. Maşallah ne güzel kafa atıyorsunuz öyle. Yalnız burada bir arkadaş daha var. Aha beyaz bu. Hayda. Heh. Ney? Aa öldük. Aga be. Bugün kanser olan ben değilim. Ya ben de kanser oluyorum da kendim oluyorum. Ben daha çok bugün takım arkadaşlarımı kanser ediyorum <laughs> arkadaşlar. Oynayamamaktan ötürü. Sihirli küpte ne kadar şanslıysak maçlarda da o kadar şanssız ve botuz arkadaşlar. Taradık. Gayet güzel. Şurada biri daha vardı. Yalnız bizim yukarıya çıkmışlar ha. Ben oraya bir el atayım. Nerede? Allah'ım görmek mümkün değil. Ne yapıyorsunuz Breminler? O nasıl bir kafaydı? <laughs> Garipti. Vallahi burada bomba alınır. Karşıda köşeye geçerlerse direkt bomba atarız. Bomba burada işe yarıyor arkadaşlar. Umarım planladığım gibi olur. Hayda. Ne yapıyorsunuz? üç kişi orada. üç kişi mükemmel ötesi. yüz kırk bir mi? Sadece bir kişi mi yedi? Şaka gibi. Biri düştü. Gayet hoş.
Kaldıramazsın. Kaldıramazsın. <laughs> Şimdi. Aha. Aha beyaz. Uuu. Güzel. Hadi bakalım. Birazcık pusmaca yapacağım yine arkadaşlar. Kanat benim yerime belli etmezse çok sevinirim. Şimdi o bak biri buz kıranı almış. Yandık. Yanmış olabiliriz. Aa. Oyun niye bu kadar kasıyor? Vallahi bir şeyler oldu. Bir dakika bir dakika. Bak o da duvarın arkasından sıkıyor sanırım. Tam da bozmuştum ya. Heh güzel. Bu arada oyun bir fena kastı bir ara, farkındayım. Sağdan gideceğim hayırlısı. Şöyle ortadan, çok sağdan soldan değil. Şimdi ben oraya bir bomba atarım. Ben oraya bir bomba atarım arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım bir dakika, buz kıran yiyeceğiz. Aha yüz seksen sekiz. Ay konuşamadım. Hadi bir tane daha yersin. Nasıl ya? Kim nereden sıkıyor? Ay dur. Şu aşağıdaki arkadaşı halle-, halledemedim. Ben niye konuşamıyorum bugün? Şuna bir tane daha atayım. Ha düşürdüm. Gayet güzel. Seni bir tamamlayayım. Ne, nasıl düştü? Bay bay canım. Bay bay Lucifer. <laughs> dört bir yaptık arkadaşlar. Ben nasıl yaptığımızı inanın bilmiyorum. Elimden gelen en iyi maç şu anda bu. <laughs> Ben deneyeceğim tabii ki de. E, çıkaramazsam vallahi bu kadar oluyor demektir bugün. Oynayışım eksilerde dediğim gibi sekiz kill verip iki bin beş yüz hasar vermişiz. Bu asilikle M V P de olmuşuz. <laughs> Güzel, fena değil. Kahraman on dokuza yükselirken tek almışmışız. Hemen ona da bakayım. Almışmışız. Ezci tekini almışız. Gayet güzel. Bir videonun daha böylelikle sonuna geldik arkadaşlar.
Let's get the party started.
Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Let's get the party started.
Bay bay.